Ankara'da ilk kez düzenlenen Çankırı Tanıtım Günleri 4 gün boyunca devam edecek.
Ankara Atatürk Kültür Merkezi bu kez Çankırı Tanıtım Günlerine ev sahipliği yapıyor. Yarenler kenti Çankırı'nın tüm güzellikleri başkent Ankara'ya taşındı.
Çankırı başkentte. 4 gün tam tekmil bütün Çankırı başkente taşındı.
Bu çotura. Yani içine suyu doldurursun. Doğal yani. Yazın ne kadar soğuk koyarsın o kadar soğuk kalır içinde.
Açılışa siyaset dünyasından önemli isimler katıldı.
Birliğin, beraber
Etkinlik, yarenlerin kendine has oyunlarına sahne oluyor.
Yaren, misafirperverlik, doğruluk, dürüstlük, yardımlaşma ve kardeşliktir.
Sadece bir eğlence oyunu değil, aynı zamanda düşündüren bir oyundur.
Çankırı denince akla tabii ki kaya tuzu geliyor.
Çankırı malumunuz kaya tuzunun başkenti. Evet. Türkiye'de üretilen rafine kaya tuzunun %90'ı Çankırı'da üretiliyor.
Tuzumuz meşhur.
Hititler döneminden beri tuz elde etmekte. Diğer göl tuzlarına göre daha organik, içerisinde katkısız tamamen kaya tuzu gördüğünüz gibi. Bu da eski değirmende tuz öğütüyoruz.
Ayrıca Ilgaz Dağı turizm açısından çok önemli potansiyele sahip.
Özellikle kış sporlarına şu anda geçit vermektedir.
Çankırı Tanıtım Günleri pazar gününe kadar ziyaretçilere açık olacak.
Kısa bir aranın ardından yeniden birlikte olacağız.